Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hande. Bugün sizinle birlikte Zürih'teki Noel pazarındayız. Hele şu güzelliğe bakar mısınız ya? Para var, huzur var arkadaş. Para var, huzur var. Şimdi sizinle birlikte cebimizdeki paraya bakıyoruz önce. Cebimizde para yok. <laughs> Neredeydi lan bu para? Bir dakika bulacağım. Ha. Cebimizde elli frank var ve elli franka neler yapabiliriz, neler alabiliriz ona bakacağız. Bizim Kürtler şimdi ne düşünüyor biliyor musunuz? Ulan ben de şurada bir tezgah açsaydım da paraya para demeseydim diye düşünüyorlar. elli franga neler alabiliriz, neler yapabiliriz ona bakacağız. Hazırsanız başlıyorum. Noel pazarı genelde Kasım ayının son haftalarında başlıyor ve yılbaşına kadar sürüyor. Ve burada gerçekten büyük bir alışveriş oluyor, öyle söyleyebilirim. Ee, çok fazla gelen oluyor, çok fazla ziyaret eden oluyor, çok fazla alışveriş yapan oluyor. Yani büyük paralar dönüyor hacı, boş ver. Boş ver kanka, <laughs> öyle senin benim anlayacağımız türden değil. <laughs> Şimdi sizinle birlikte dediğim gibi elli frangımız var, bakalım neler alabileceğiz. Çok coşkulu geçiyor yılbaşı. Aynı Türkiye'deki eski bayramlar gibi, öyle söyleyeyim. Ee, ve bu gerçekten büyük bir gelenek. Ee, asla bitip tükenmiyor ve hep devam ediyor. Eğlenmeyi, bu ülkenin insanları eğlenmeyi çok iyi biliyor ve çok stresli hayatları olmasına rağmen stresi kabul etmiyorlar. İsviçrelilerde, daha doğrusu Avrupa'daki insanlarda bu çok var. Ne kadar stresli bir hayatları olsa bile iş yerinden dolayı belki, ama e, hayatlarında gerçekten stresi kendinden uzak tutabilmenin yollarını buluyorlar. Yani daha doğrusu Avrupa'ya gelince gördüm. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaş ya? Şu güzelliğe bakın. Şimdi öncelikle e, Raclette mit Pommes almaya geldim. Yani e, burada fiyatı on iki seksen. Yani işte ne çok pahalı ne çok ucuz diyebiliriz. Burada farklı farklı yapılışları var. Bu haşlanmış patates üstüne rakletle dökülmüş. Bazı yerlerde kızartılmış patates üzerine döküldüğünü gördüm. Güzel.
Yanında turşusu var. Lezzetli. Bir arkadaşımız bana sosyal medyadan yazmış. Abla çok şiveli konuşuyorsun diye. Ne yapak kardeş, Diyarbakırlıyık. Aslında şiveli konuşmuyorum. Daha şiveli konuşanlar var. Kendisi Diyarbakır'a hiç gitmediği için bilmiyor sanırım. Ee, yani Diyarbakır'a giderse aradaki farkı net bir şekilde görebilir. Ama çok tatlısın da demiş. Teşekkür ederim canım, sen de çok tatlısın. Sen beni bir de yemek yerken gör. Ne kadar tatlıyım. Tatlım, ben şiveli konuşmuyorum. Sen daha şiveli konuşma duymamışsın. Ee, istersen e, şey yapabilirsin. Diyarbakır'a gidip aradaki farkları görebilirsin. <laughs> Bilet paranı gönderirim. <laughs> Bilet param benden. Aradaki farkı görmek için Diyarbakır'a bir gitmeni tavsiye ederim. <laughs> Aradaki farkları net bir şekilde görürsün. Le bir Kuşçular Caddesi'ne git. Bremen. Aradaki farkı net görüyorum. Herkes bana bakıyor. Ama dediğim gibi e, yılbaşı gerçekten ama gerçekten Avrupa'da kutlanır. Harika bir şey. <laughs> Bazen Avrupa'da böyle gezerken böyle canınız sıkıldığında hiç böyle birdenbire halay çekme isteğiniz oluyor mu? Ben de oluyor. Mesela böyle yürüyorum, canım sıkılıyor. Böyle bakıyorum etrafa, hep yanlış böyle yabancı insanlar falan. Böyle birdenbire böyle halay çekesim geliyor. Diyorum ki ya ne olacak şöyle halay çekecek bir iki kişi olsaydı şöyle halay çekseydik. Ama işte apak. Ama bu halay Raclette'den değil. Tamamen genlerimden gelme bir şey. Yani tamam güzel ama halayı çektirecek kadar da değil yani. Bu zaten bizim e, bize içten gelen bir şey. Evet, peynir ve patatese on iki frank verdiğimize göre ve bitirdiğimize göre artık kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi hala aynı yerde eğlenmeye devam ediyoruz ve bu gördüğünüz şirin mekanda çayımızı içiyoruz.
Normalde alkol almıyorum ben. Onun için kaçak çay istedim. Biz çayla da kafayı buluruz, sıkıntı yok. <laughs> Eğlence kaldığı yerden devam ediyor. Beni izleyin. Eğlence burada genelde bu saatlerde başlıyor ve gece yarılarına kadar devam ediyor. Ve daha önce de söylemiştim. Fiyatlar bana sorarsanız ne çok yüksek ne çok düşük. Yani normal. Ee, tabii normal piyasaya göre birazcık daha yüksek. O da yılbaşından dolayı. İdare eder yani. Bu akşamlık benden bu kadar. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Birbirimizi gerçekten sevdiğimiz ama en çok da kendimizi sevdiğimiz bir yıl olsun. Ve hmm, Türkiye için gerçekten huzurlu ve mutlu bir yıl olmasını diliyorum en çok da. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. TikTok'tan ve YouTube'dan beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.